Herkese merhaba arkadaşlar, ben Efekan. Bugün sizlerle arkadaşlar evde lays nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar önce patateslerimizin iyice yıkamamız gerekiyor. Siz de işte iyice yıkayın arkadaşlar. Arkadaşlar patateslerimizi yıkadıktan sonra patateslerimizi yıkadıktan sonra arkadaşlar soymamız gerekiyor. Arkadaşlar şimdi patateslerimizi soymamız gerekiyor. Arkadaşlar ben bu soyma işlemini geçeceğim. Soyduktan sonra siz tekrar sizle beraberim. Arkadaşlar şimdi patateslerimizi soyduk gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar bizim patates, patates doğrayıcımız olmadığı için rendemizin bu tarafıyla da çok ince ince kesmemiz gerekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu işlem bıçakla biraz zor olabilir.
Arkadaşlar şimdi ben yine buralarını keseceğim. Birazdan tekrar sizle beraber olacağım. Arkadaşlar patateslerimizi şimdi iyice kızarttık. Şimdi yağı koymamız gerekiyor ocağa arkadaşlar. Şimdi yağ koyup hemen geliyorum. Arkadaşlar önce patateslerimizi suyu, suyun içine koymamız gerekiyor ki nişastası ve kararmasın diye arkadaşlar. İyice patateslerinizi arkadaşlar suyun içine koyun. Arkadaşlar nişastasının gitmesi gerekiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Nişastasının gitmesi gerekiyor böyle. Arkadaşlar şimdi yağı ocağa koyacağız arkadaşlar. Ben yağı ocağa koyup hemen geliyorum. Arkadaşlar yağı ocağa koydum gördüğünüz gibi. Yağın iyice kızarması gerekiyor. Ondan sonra patatesleri koyacağız arkadaşlar. Arkadaşlar iyice süzdüğümüz patatesleri arkadaşlar ayrı, böyle biraz ayrı ayrı, çok dip koymayın arkadaşlar. Böyle bir havlunun arasına böyle arkadaşlar koymamız gerekiyor. Çünkü kurumaları gerekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunları koyup sonra hemen geliyorum. Arkadaşlar şimdi serdiğimiz patatesler arkadaşlar üzerini iyice bir şeyle örtmemiz gerekiyor. Çünkü iyice kuruması gerekiyor arkadaşlar. O yüzden böyle. Arkadaşlar şimdi ben hemen buraları kesiyorum ve patatesleri kızartma işlemine geçelim. Arkadaşlar yağımızı bol koymamız gerekiyor. O yüzden yağın patatesleri geçmesi gerekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar patateslerimiz hemen kurudu. Şimdi yağda kızartacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yağımız da kızardı. Denemek için bir tane attık arkadaşlar. Şimdi hepsini koyacağız ve arkadaşlar pişirirken de şey yapın arkadaşlar. Alt üst yapın. Öyle öyle şey bir yanını yapmayın. Alt üst yapın pişirirken arkadaşlar. Ben şimdi pişirme işlemini geçeceğim ve sonra sizinle birlikte tadım testi yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar patateslerimiz kızardıktan sonra patateslerimizi böyle bir tabağa koyun. Yağını süzüp de koyun arkadaşlar. Böyle bir peçeteyle sonra koyun arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi patateslerimiz kızarırken böyle alt üst yapmamız gerekiyor arkadaşlar.
Tabi arkadaşlar ben fazla iyi yapamıyorum. Evet arkadaşlar, böyle alt üst yapıyoruz pişerken. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi patateslerimiz kızardı arkadaşlar. Şimdi patateslerimizi arkadaşlar bu gördüğünüz tabağa koymamız gerekiyor. Arkadaşlar patatesleri koyarken böyle iyice süzüp de koymamız gerekiyor böyle. İyice süzüp de koyun arkadaşlar. Öyle olması gerekiyor. Böyle arkadaşlar. Şimdi ben bunları tabağa koyup hemen size tekrar geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi patateslerimiz kızardı. Şöyle ben size göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır. Arkadaşlar şimdi bunlar bahara-, baharatlama işlemine geçelim. Arkadaşlar şimdi baharatlama işlemine geçeceğiz arkadaşlar. Hemen baharatları döküp sizleyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar iki tatlı kaşığı toz biber, biraz karabiber, biraz da tuz ekliyorsunuz ve böyle arkadaşlar karıştırıyorsunuz. Tabii siz bu keyfe kalmış bir şey arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunları karıştırayım ve son halini sizlerle göster göreceğiz. Evet arkadaşlar, cipsimizin son hali böyle çıtır çıtır. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.